Herkese merhaba. Altıncı His Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki bir kişiyle ilgili geleceğinizde evlilik var mı e, diye bir açılım yapacağım. Önce şöyle göstereyim. İlk destem bu kalp yüzük olacak. Ee, ve ikinci olarak da bu bibloyu, ikisinden birini seçebilirsiniz. Hangisi size sıcak, yakın geliyorsa. Evet, seçtiyseniz önce yüzükle başlıyorum. Bugün e, tırnaklarım çok uzun olduğu için <laughs> yavaş bir açılım yapacağız. Bakalım bu kişiyle ilgili sizi gelecekte neler bekliyor? Bir evlilik olacak mı? Evet, bir de Katina'dan alalım. Evet, son olarak da aşk kartlarımızdan seçiyorum. Evet, bakalım aklınızdaki kişiyle ilgili bir evlilik var mı? Hmm, kupa ikilisiyle başladık. Bakalım. Şimdi bazılarınız için e, bu kişiyle çoktan bir ilişki içerisinde olabilirsiniz. Çünkü burada bir duygusal paylaşım çıktı. E, ya da bazılarınız geçmişte bir yakınlık duymuş olabilir. Şu an belki kopuk olabilir bu kişiyle ilgili. Bakalım. Hmm.
Oo. <laughs> Şimdi gelecekte bu kişiyle bir evlilik ihtimali evet yüksek geldi. Ama bu böyle sorunsuz bir aşama değil maalesef. Bir kere ben karşıdaki insanın da ya geçmişte size karşı duyguları olduğunu ya da bazılarınız yani çoğunluk için onun doğru insan olduğunu söyleyebilirim. Yani şu anda da hala size karşı çok büyük bir aşkı ve duygusu olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında bu aynı kişiye tekrar tekrar aşık olmak gibi bir enerjiler çıktı. Ee, yalnız burada aşktır ya da birbirinize ait duygusal paylaşımlardan ziyade ben başka sorunlar olacağını gördüm. Bunlar neler? Bir kere evlilik yolunda karşı tarafın gecikmesi, bir takım iş, kariyer durumlarında uğursuzluklar olabilir. Şu an hatta bazılarınız bunun üzerinde çalışıyor olabilir. Ee, hani bunu daha erkene çekebilmek için. Ee, ama çok yoğun çalışma var. Karşı taraf çok yoruluyor olabilir. Bir şeyleri hala ayarlayamıyor olabilir açıkçası. Peki, e, şunu söyleyeyim. Ee, bir kere karşı tarafta en az sizin kadar çabalayacak diyebilirim gelecekte. Özellikle evlilikle ilgili konularda. Ve şu var burada. Ee, şimdi bir azize ile çıktı karşı taraf. Bu ne demek? Ben de senin kadar, senin beklediğin kadar bekliyorum enerjisi yayıyor. Ve bu sizin iletişiminize yansıyor olabilir. Zaman zaman kavgalardır. Zaman zaman birbirinize kırıcı sözler söylemektir. Bu konularda birbirinize böyle yansıttığınız, aslında bunları hiç söylemek istemiyorsunuz. Bunları birbirinize hani kırmak istemiyorsunuz ama hani o söz ağızdan bir kere çıkar ya, böyle çıkıyor ve engel olamıyorsunuz olarak görüyorum. Her iki tarafta tepkilerine tam olarak engel olamadığını görüyorum. Bunun dışında da e, burada kesinlikle bir dönemin sonunda evlilik olacağı çıktı. Bunu isterseniz önümüzdeki dört aydan sonra alın. İsterseniz e, önümüzdeki dörtlü vakitlerde alın. Ayın dördüdür, dört hafta sonradır, fark etmez. Yalnız burada bitmesi gereken bir şey var. Örnek veriyorum, taraflardan birinin okuludur, eğitimidir. Ya da e, karşı tarafın işi gücüyle ilgili kapanması gereken bir dosya vardır, bir iş vardır, bir evrak vardır. Örnek veriyorum.
Böyle şeyler çıktı açıkçası. Önce o dönem bitecek. Önce bu resmi evraktır, resmi iş her neyse. Önce bunun biteceğini, iki taraftan birinin hayatında bir dönemin kapanacağını ve yeni bir döneme başladıktan sonra gelen bir evlilik e, haberi var açıkçası. Ve şöyle söyleyebilirim ki burada bakın, yani o işler hallediliyor ve e, yeni tutunduğunuz şey bu aşkla ilgili gündeminiz oluyor. Bu belki evlilikle ilgili gündeminiz oluyor. Hani gerçekten bitmesin bu rüya dedik e, videonun başında da. E, gerçekten bu rüyanın da bitmeyeceği, bu rüyaya sahip çıkacak. Özellikle burada toprak grubu enerjileri de çok fazla var. E, ama böyle bir güven veren, sahiplenen bir karşı taraf görüyorum. Ve hani bu e, hani sıkıcı bir sahiplenicilik değil. Aynı zamanda böyle sizinle an beyan eğlenmek ya da vakit geçirirken eğlenceli bir şekilde vakit geçirmek isteyen bir insan bu. Kaybetme korkusu inanın sizden daha fazla var ama bunu belli etme konusunda, e, yani bunu gösterme konusunda sizin gibi açık olmadığını ya da videoyu izleyen taraf kadar dramatik olmadığını söyleyebilirim. Yine bir dört rakamı verildi burada. E, bu kişinin dörtlü vakitlerle ilgili bir e, nasıl diyeyim geleceği var. Yani hamlelerini bu zamanlarda, bu tarihlerde yapacak açıkçası. Bunun dışında da burada şöyle söyleyeyim. Bu kişi şu an her neyle uğraşıyorsa belki maddi sorunu yok ama maddiyatla ilgili gelişmelerle bir şeyler e, ilişkinizi, evliliğin gecikmesini engelliyor olabilir. E, halbuki bu kişinin çok öyle para sorunu olduğunu görmüyorum ben. Zaten gelecekte para olarak çok çok güçlü bir yerde olacak. Bu belki bazılarınızın partneri için çok uzun süre, beş yıl, on yıl. Ama şu var, e, şu sağlamlığa erişiyor. Yani bu nedir? Örnek veriyorum, kendi işini kurmaktır mesela. Kendi e, parasına sahip olurken böyle kendine ait bir şey, kendine ait ev, e, kendine ait işletme, iş yeri, bunları görüyorum. Ve şöyle ki e, bu kişi böyle hayatında en sevdiği şey bir kalıcılık, bir süreklilik. Zaten sizinle de evlilik hayatına girdiğinde Yani bu düzeni hemen adapte olup bu düzene yerleşebileceğini görüyorum. Bunun dışında Sunit, benim videolarımı izleyen zaten birçok insan da bilir ki Katina erkekleri arasında en hayırlı iki erkeğimizden biridir. Çok sahiplenicidir. Böyle hani tamamen ciddi ilişki insanıdır diyebilirim. E, Yalnız bu kişinin ilk size başta geliş enerjisi Sunit değil. İlk başta size şah karakteriyle geliyor. Bu daha böyle hani deli dolu dizgin, hareketli olabilir. Daha böyle aşk, flörtöz enerjileriyle gelir. E, Yani şunu söylüyorum, bu hayatınızdaki ya da aklınızdaki bu Sunit e, mantık evliliği değil. Bu güven dolu, garanti dolu aslında evliliğin aşkla başlamasını, karşılıklı bir duyguyla olmasını istiyor. Asla böyle bir e, duygusuzca yapılan bir evlilik olmasını istemiyor. Zaten bu yüzden de e, iletişiminiz sırasında herhangi bir kötü şeyde vesairedir çok üzülüyor. Yani şunu bilin, bu kişi sizin için üzülen, yani sizinle yaşadığı kötü durumlarda üzülen birisi ve sizi gerçekten böyle e, nasıl desem, hani koruyan, gözetleyen gibi, bunu tabii bir ebeveyn gibi yapmıyor ama e, bunu böyle bir aşıkmış, böyle bir eşmiş gibi e, yaptığı bir durum var burada ve size e, evliliğiniz boyunca da her gün yeniden yeniden aşık olabileceğiniz, hem o böyle tatlı, eğlenceli enerjileri verecek, hem de e, şunu söyleyebilirim ki kendisinin de bunu istediğini, yani şunu istiyor: ben evliliğimde her gün tekrar tekrar aşık olmayı beklerim ve aynı şekilde sahipleniciliğimle de e, ömür boyu birbirimizin hayatında kalalım. Hani tek bir evlilik olsun, bir daha olmasın gibi bir durum var. Dediğim gibi bu kişiyle çoğunuz ya şu an ilişkide ya da geçmişte bir ilişkisi vardı. Hala aklınızdaki kişi olabilir. Bazılarınız içinse ilişkim yok diyorsa ve şu an sadece aklındaki bir insansa da, yani geçmişten tanıdığı bir insan olarak çıkıyor ya da uzun zamandır tanıdığı bir insan olabilir. Şimdi genel olarak bunları gördüm. Bir de tavsiye alalım bakalım. Siz bu süreçte ne yapmalısınız? <clears throat> Bakalım. Hmm.
Şimdi sizin bu süreçte ben e, bir kere şu senaryoyla çok ilgili cümleler geldi. Şöyle söyleyeyim, bir kere bu kişi e, sahipleniciliğinden bahsetmiştim. E, daha çok bu kişiyle ilişkinizde bu videoyu izleyen tarafın hatası olabilir. Özellikle bu kişiyle yeni ilişkiye başlayacaklara e, söylüyorum. E, tabii bu evlenecek insanlar için de geçerli. E, evlilikleri boyunca daha çok hataya e, ya da böyle nasıl diyeyim yanlış anlaşılmalara sebep olacak tarafın siz olduğunu. Ama burada böyle bir yüzde yüz siz suçlusunuz durumu yok. Yani sizin bir şeyleri ondan e, öğreneceğinizi görüyorum. Yani size bir şeyler katacak bu insan. E, bu süreçte böyle hani kendinizi suçlama durumunda değil de hani öğreniyorum, gelişiyorum, kendinize de nazik davranarak. Çünkü bu kişi e, nasıl desem size göre bir duygusal olgunluğu olabilir. Ya da hani sizin bilmediğiniz şeyleri ilişkisel anlamda farklı bir bakış açısıyla bakıp e, daha böyle bir başka e, başka bakış açılarıyla yaklaşacak ve sizin o bakış açılarınızda bu ilişkiyi, bu evlilik boyunca öğreneceğinizi görüyorum. Yani şunu söyleyeyim, bu kişiyle zaten kesin olarak bir eş konumu da verdi burada. Yani eşiniz olarak kesinlikle çıkıyor. Bir evliliğin de gerçekleşeceği kesin olarak çıkıyor aslında. Sadece bu konuda, bu süreçte sizin ondan bir şeyler öğrenip kendinize bir şeyler katacağınızı görüyorum. Tavsiyesi ise şu: bilmiyor olabilirsin. Öğrenirken kendini suçlama ya da bilmediğin için bir şeylere geç kalmış vesaire değilsin diyor kartlar açıkçası. Ee, genel olarak da bunları gördüm. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi bakalım diğer bibloyu seçenler için. Akıllarındaki kişiyle evlilik var mı?
Evet, bibloyu seçenler için şöyle göstereyim. Bakalım bibloyu seçenler için akıllarındaki kişiyle ya da hali hazırda ilişkide oldukları insanla bir evlilik var mı yok mu bakalım. Evet, katinamızdan da çekelim. Evet, son olarak da aşk kartlarımızdan çekelim. Evet, bakalım bibloyu seçenlerle ilgili yakın zamanda bir evlilik olacak mı? Hmm. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu kişiyle ilgili evet hayırlı bir insan çıktı aslında bu kişi ama e, bir görünmeyen e, gizli kalan tarafları var açıkçası. Yani bir şeyler e, tam olarak gördüğünüz gibi değil mi desem. E, yoksa bu arada kartlar çok güzel geliyor. E, nasıl diyeyim, bir şeyler var, gizemli bir şeyler var, enerjiler var. Bu şu an henüz bilmediğiniz şeyler olabilir bu kişiyle ilgili. Ya da e, eğer çoktan tanıdığınız, bildiğiniz bir insansa e, belki bu kişinin bilmediğiniz maddi durumlarla ilgili bir Yani sizin iyi niyetiniz için sakladığı bir şeyler olabilir. Ee, bunun dışında da evet, yani şunu söyleyeyim. Ee, bir kere geçmişten başlamak istiyorum. Ee, bu gizemliliktir, göründüğü gibi olmama halidir. Aslında sizin e, ilişkiniz ya da olacak ilişkiniz, evliliğiniz için bunu dengede tutabilmek için yaptığını söyleyebilirim. Hani bu belki şudur, sizin belki üzüleceğiniz gelişmeler vardır ya da onun hayatında olup biten şeyler vardır ama bunu saklamayı tercih ediyordur. Sırf siz üzülmeyin diye. Aynı şekilde burada bir eski sevgili vurgusu geldi. Bazılarınız için çoktan tanıdığı, aklındaki kişi çoktan tanıdığı eskiden bir insan olabilir. Ya da aranız bozulduysa aynı şekilde bu aklınızdaki kişiyle evlilik meselelerinden ötürü e, o kişiyle tekrar bir evlilik gözüktü çünkü bakın. Gerçek aşk kartı geldi. Kartlarımız çok güzel. Ee, özellikle barışma bekleyenler barışma olabilir ya da bu yolda evlilik sebebi, yani evlilik konusu sebebiyle e, araları bozulacak olanların tekrar hani hiçbir korkuya kapılmadan tekrar barışacağını söyleyebilirim. Şimdi karşı taraf evlilik konularında aceleci davranmıyor olarak görüyorum. Yani burada bir adım atmak için bir şeyleri planlamak, bu belki ailelerle ilgili bir plan olabilir. Bunlarla ilgili e, bir sabır, yani şu an enerjisi bu. Sabır gösteriyor, adım atacağım diyor. Kalpten istiyorum ben bu evliliği diyor ama sabır enerjileri gösteriyor. Şimdi sizin kadar hazır değil. Bakın videoyu izleyen taraf imparatoriçe enerjisinde. Bu demek ki bereketli bir enerjide. Ben her şeyimle hazırım. Ee, hani bereketimi artık e, doğaya vermeye hazırım enerjisinde. Hatta uzun zamandır bekliyorum, bu bende bir afyon etkisi yaptı gibi düşünebilirsiniz. Yani artık bu isteğin e, güzelliğiyle bir uyuşmuşluk var. Burada hani e, evet aşkla bir bağlılık var. Sadece bu sunitimizin, sunit zaten bilir izleyenler, e, evlilik konusunda bizim Katina karakterlerimizden en böyle sahiplenici, bu konuya sahip çıkan e, eril enerjimizdir. Şöyle söyleyeyim, bu sünit e, araba kartıyla gelmesi bir karar aşamasının bir tık öncesinde olduğunu görürüz. Yani şunu söylüyorum. Bu karar neyin kararı? Evlilik yapılıp yapılmamasının değil.
Çünkü burada zaten kalpten istediği, dileği, hayali bu olduğunu görüyoruz. Burada şunun kararı, bunu ciddiyete, resmiyete, kağıda dökme, belki de ailelerle ilgili. Ee, yani fiziksel hayata e, dökme konusunda bir karar, ne zaman dökülmeli, nasıl başlanmalı konusunda bir karar olacağını görüyorum. Şimdi bu kişi size ilk gelişi sunit. E, bu değişik. Yani ilk baştan ciddiyetle gelen ya da uzun süredir yanınızda olan birisi ama sonradan burada basiretsiz dar enerjisine dönüşüyor. E, bu bazıları için şu anda da dönüşmüş olabilir. Gelecekte de dönüşecek olabilir. Bu neden? Yani bir şeyleri ben ya e, yapamazsam enerjisi ve bu sebeple de size ne kal ne git diyen bir e, enerjide. Şimdi burada bize elmas kartıyla ölüm kartını vermesin. Bu kişinin maddi açıdan bir şey beklediğini gösteriyor. Bu maddi açıdan örnek veriyorum, bir girişim başlatmış olabilir, yeni bir girişimdir. Onun sonucunu bekliyor olabilir. Ee, burada diz çöktürmek istediği insanlar var. Yani bunlarla ilgili bir sonuç alayım diyor. Çünkü şu an hali hazırda bulunduğum enerjiyle ben e, o kapıdan giremiyorum. Yani küçük enerjilerde, değnek prensi enerjilerinde teklifler verebiliyor ancak. Bu belki bir evlilik teklifi değil ama sadece sohbette konusunun geçmesi gibi enerjiler veriyor. Ama iş eyleme geldi mi? Hani böyle bir kral enerjileri vermiyor bu insan. Bunun sebebi ise aslında sizin sevdiğiniz insanın sizi sevmesi. Yani burada duygu e, konusunda bir sorun yok. E, asıl sebep şu. Burada bir daraya dönüşmesi bu insanın. Evet, ben mücadele ediyorum ama yetersizim noktasında bir tıkandığı durum var. Yani bir sürü engeli de aşmaya başlamış ama e, bir şeylerin üstüne çıkmış, yani engellerin seviyesinin bir tık üstünde ama e, hala yetersizlik enerjisi veriyor. Hala böyle bir e, o kraldır, güçlü enerjilere, güçlü kararlı enerjilere çıkılamadığını görüyorum. Bakın bu insanın iş seyahatidir, yoldur vesaire, belki uzak mesafedir aranızdaki, bunlarla ilgili e, bir durum var. Yani bu da beni yoruyor, bıktırıyor vesaire diyor e, karşı taraf açıkçası. Yani ben e, gerçekten çabalıyorum ama biteyim, tükeneyim e, ve zaten yetersizim, seni de beklettiğimin farkındayım durumunda e, bir durum var burada. Ama şunu söyleyebilirim ki bu insanla kopsanız da Ya da bir şey de olsa tekrar geri dönen kalifatıdır. Yani kalifatında bir erkek her zaman geri döner. Çünkü bu kişi size baştan samimi bir şekilde aşık olmuş. En başından size ciddiyeti aslında, e, yani en başından niyeti ciddiymiş aslında. Ve bu yüzden de hep size geri dönen enerjilerde. Hani siz ne yaşarsanız yaşayın, ne tür engeller, ne tür kopuşlar olursa olsun. Burada her zaman geri dönüp sizinle tekrar bir başlangıç yapmak isteyen, size hala bir aşk teklifi getirecek bir insan olarak görüyorum zaten ben bunu. Burada da zaten bakın. Yani bu kişi sizinle aşkını her şeyin önceliğine koymuş, ön planına koymuş bir şekilde. Ee, sadece burada dediğim gibi e, bir e, yetersizlik enerjileri var. Bir şeyleri ayarlayamamak. E, bu belki düğüne hazırlanma konusunda, belki evliliğe hazırlanma, belki de ev, aile konularıdır. E, ama şunu söyleyeyim. E, şundan şüpheleneceğiniz durumlar olacak. Özellikle kopuşlarda. E, bu kişinin basiretsizliği beni sevmemesinden mi gibi. Bu, bu tuzağa kesinlikle düşmüyorsunuz. Çünkü bakın, sizin sevdiğiniz kişi en başından beri zaten sizi seviyor olarak çıkıyor. E, genel olarak bunlardı açılımda ama son olarak bir tavsiye çekelim. Bakalım bu kişiyle ilgili size ne tavsiye ediyor kartlar? <laughs> Güzel. Evet demiştim aslında. Yani sürekli bir geri dönüş, sürekli size bir teklifle gelme. Şöyle hatta evlilik tarihini de ben merak ediyorum. Evet. Şimdi bir kere yakın zamanda evlilik olamayabileceğini söyleyebilirim maalesef. Hatta bu durum onu böyle bir bıktırabilir. Ve bunu sağlıksız bir şekilde yansıtabilir. Bu durumların terk edilmesi gerekiyor. Eğer çoktan koptuysanız bir barışma, hayırlı bir netice zaten var. Bu insanla hayatınızı birleştirmek doğru bir karar mı? Evet, doğru bir karar. Gelecekte bu kişiyle hani gelecek planı yapmak doğru bir karar mı? Evet, doğru bir karar. Ee, yalnız süre olarak yani en az önümüzdeki bir yıl ben böyle e, gerçekçi bir hamle yapabileceğini görmedim maalesef karşı tarafın. E, yani bu bir yıl daha e, bir uğraşma, e, bir mücadele dönemi çıktı.
Ve şöyle söyleyeyim, belki bazılarınız önümüzdeki bir ay içinde bir teklif alabilir. Ama bunun da böyle zor olduğunu görüyorum. Neden? Çünkü bu kişinin daha böyle değnek ası enerjilerinde geliyor. Bir değnek kralı enerjilerinde gelseydi tamamlanmış, güçlü, kararlı enerjilerle derdim ama hani şu olabilir, kendi imkanlarının ölçüsünde, kendi yeterliliğinin ölçüsünde bir teklifle size gelebilir. E, ama bunu da e, siz imparatoriçe olarak e, burada beğenmeyebilir ya da e, böyle olacaksa erteleyelim diyebilirsiniz. E, genel olarak da bunları gördüm ve hissettim. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. E, bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.